Abi içerisi nasıldır?
Oğlum o kadar.
Anlatayım abla.
Sorayım işte bu iş hakkında Ankara'yla görüştük. Bura nasıl onu soruyorum sana.
Röportaj yapıyorsun.
Evet.
Burası berbat.
Vallahi şey olarak.
Yıllar yani hiç çalışma yapılmamış.
Samsun olarak.
Samsun.
Yani ne beklentin var Samsun'dan? Ben fazla yapar.
Samsun'da biri, birincisi zaten altyapının komple değişmesi lazım.
Değil mi?
Bu firma hakkında ne düşünüyorsun abi?
Hangi firma?
Tamara.
Adamlar elinden geleni yapmaya çalışıyor da o da bir yere varamıyor işte. Olduğu yerde duruyor.
He.
Bu işin altında kalkar mı acaba?
Alttan dolu. Tamara adı üstünde. Her türlü işin altından kalkar.
Teşekkür ederim.
Ben size güveniyorum zaten çalışanlara.
Yapacak bir şey yok.
Yani zor ekmek parası, hani onu söylüyorum. Çalışanın hakkını hani verilmesine ne düşünüyorsun? Yani işçilerin,
Ya çalışan hakkı her zaman tam olarak verilmez.
İki gündür
yani
Hiçbir yerde.
yolda olmak.
devletten, çalışanlardan, belediyelerden,
Alan ne almış?
Ya şimdi kurum olarak hiçbir zaman e, çalışanın arkasında durmaz.
Abi bir on iki kişi adam kişi başı bir metre var.
değil mi?
Çalışan işçi kısmı her zaman ezilmeye mahkumdur.
Ben sana ilk gün ne dedim? Sen geldin öyle.
Yani biz hakkımızı arıyoruz her zaman, aramamız gerek.
Yani bu e, asırlar önce de öyleydi.
Olmuyor abi.
Asırlar sonrasına kadar da öyle devam edecek.
Ama zor işler olarak geçiyor değil mi? Sizin işleriniz zor işler çünkü.
Tabii zor iş.
Zor iş, kolay değil.
Abi bir şey daha sorabilir miyim?
Yani
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
on dört yıl.
on dört yıldır.
Maalesef.
Kaç yaşında başladın?
Yaş değil. iki bin on, iki bin on birin başında başladı. Şu ana kadar devam ediyor.
Memnun musunuz abi bu işte?
Maalesef değil.
Ne yapıyorsunuz peki?
Değil mi? Mecbur.
Ne gibi?
Ekmek parası, çoluk çocuk. Ya gurbetçi olmak nasıl bir şey?
Kötü.
Değil mi? Eş, eş var, çocuklar var.
Ama mecbur. Yani eş var, çocuk var. Sonrası onlardan hep ayrıyız.
Değil mi? Yani gurbetçilik yaparak bu ekmek parası. Yıllardır aynı meslektaşımız olduğumuz için e, biz de bu işi yıllarca yaptık.
Ya şimdi
Seni çok iyi anlıyorum.
ya gurbetçilik kötü ama mecbur.
Ekmek parası.
Çünkü Siirt'te.
Sen nereden geldin? Siirt. Yani çocuklar orada.
Yani gurbette çalışmasanız ve kendi memleketinizde, yaşadığınız yerde çalışmaya kalkarsanız aldığınız para geçiminize yetmesi mümkün değil.
Evet.
Yani geçim çok zor.
Bu dönem.
Evet, şu şartlarda değerli takipçiler. Şimdi diyorum ki buradan
Her şey ateş pahası.
Peki a
özellikle Hı, sorabilirsin.
bir şey daha sorabilir miyim? Siirt'in neyi meşhur abi?
Onu tekrar oraya aktaracağım. Evet, çalışan e, arkadaşlarımıza, devletimize, milletimize, yani sizinle ilgili zor şartlarda çalışarak beklentilerini de alabilir miyim?
Hangi yapıyor?
Hepsine Allah yardımcısı olsun. Ama öncelikle bu devlet, bu devletimizin, resmi kurumlarımızın öncelikle kendilerine bir çeki düzen vermelerini rica ediyorum.
Zor işler. Gurbet. Değil mi? Yani işçi kardeş, emekçi kardeşlerim iş görsün.
Saatler olsun ya Yani
Şimdi resmi
Ya.
Abi de şu yolu kapatalım bak arabalar geliyor gelmesin.
kurumdaki amirlerimiz olsun, müdürlerimiz olsun, Türkiye geneli için söylüyorum bunu.
Sana abi abi.
Bir düzen kurarlarsa, yani işçinin, emekçinin, e, emek sarf edenlerin hakkını yemezlerse,
Bizi de görsünler diyorsun. Ailesinden ayrı kalıp gurbetçilerin.
yani bunları göz ardı etmezlerse, herkes işini düzgün bir şekilde yaparsa eminim ki ülke olarak düzene gireriz.
Çok teşekkür ediyorum. Buradan eşine, çocuklarına saygı ve sevgiler.
Teşekkür ederim.
Değil mi? Kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Ee, zor meslek, evet zor işler sevgili değerli takipçilerim. E, neydi ismin?
Sağ olun.
Harun kardeşime çok teşekkür ediyorum. İşinde başarılar. Bir an önce ailene, çocuklarına kavuşman dileğini diyorum.
Sağ olun.
Samsun'dan selam olsun.
Oğlum o kadar. Ne diyor bu? Aç. Ha tamam. Tamam tamam. Temiz temiz tamam.
Kolay gelsin. Yat yat. Bir bakayım şunlara. Aa, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun abla.
Nasıl gidiyor?
İyi Allah aşkına abla. Sen ne yapıyorsun?
Sen? Çok morali bozuk. Buraya...
Morali bozuk arabadan dolayı.
Araba arıza mı yaptı? Nasıl kanallar? Yıkaman lazım.
Ya ne yıkamak?
Seni çekiyorum. Nasıl gidiyor diyorum. Alıştın mı? Kolay mı?
Zor ablam zor.
Zor meslek. E temiz bacalar.
He?
Çok pis değil.
Full ablam full.
Dolu.
Oldu. Yüzde yüz.
Sen tek mi çalışıyorsun?
Şu anda tek mi ablam?
Arkacı?
He?
Arkacı yok mu?
Arkacı vermemişler buraya.
Allah Allah. Senin patron dikiliyor. Ah, elma yiyor. Elma ye bir tane. Önde kim var?
Önde kim onlar yemeğe gitti.
Öyle mi? Üzerime su geliyor. Yoruldun mu?
Vallahi ya arabayla uğraşıyorum.
Arabanın neyi var ki?
İniş yap.
He?
İniş yap.
Evet, ekmek parası değerli takipçiler. Yapacak bir şey yok. Bu arkadaş da bizimle birlikte geldi. Ee, Van'dan gelen, Diyarbakır'dan gelen, bu da İzmir'den geldi. Aslen Siirtli kardeşimiz. Ee, biz de çalışmaya geldi buraya. Şu anda işte e, buna ne diyordunuz? Kanalizasyon. Açma. Söyle bakayım ne işe yarıyor? Ben bir fikir ver bakalım.
Ablam bakarsınız abi.
Orada aşağıya doğru gidiyor sonra. Bunun içine nasıl giriyormuş?
İçine girmiyoruz ablam. İçine girersek boğuluruz.
Girenler nasıl giriyor? Bazı kanallara giriliyor.
O tem, onlar yağmur suyu.
Bu?
Bu normal kanal.
Ha bu normal kanal. Diğer olan bacaya girenler?
O, o yağmur suyu bak şu.
Şu mu? Ha buna giriliyor.
Evet. Evet.
Dedim dün gidiyorum seni göremem ama bugün de gördüm.
<laughs> Gidemedin yani.
Gidemedim. Demek ki sizi görmek varmış burada. Dur diğerleri gelsin, onlar da aynı işi mi yapıyor? Diğer Diyorum buraya düşsek ölürüz.
Evet. Yok ölmeyiz de.
Tehlikeli işler ya.
O kadar o kadar gitmez ablam.
Gitmez mi? E yağmur gelse, sel gelse.
Ya o gelse götürür.
Değil mi?
Tabii. Araba geliyor ablam. Ben sefil biliyorum.
<laughs> Ekmek parası.
Ekmek parası.
Gerçekten iş zor ama zevkli ya. Zevkli mi?
Zevkli ablam zevkli.
Sadece eş hasreti, çocuk hasreti.
Patron da çekiyorum arada ben. Patron sinirli mi?
Çok sinirli. Agresif.
Ne yapmak lazım?
Bunu ters söylemek lazım ya.
Çay, çay içmediniz mi? Yemek.
Gitmedi.
Yemek?
Yemek daha gitmedi. Millet gitti. Ben de Mehmet abi kaldık.
Yemek yemediniz mi daha?
Yok.
Onlar gelince de siz gidersiniz.
Biz sanayiye gideceğiz ablam ya.
Bu su ne suyu? Atık su mu?
Temiz temiz.
Temiz su. Niye bağ bahçe sulasa?
Olabilir.
Sen gitsene.
İleri al, ileri. İleri al, şuraya ver arkayı.
Şimdi diğer bacaya böyle böyle temizliyorlar işte her e, bacaların aralarına metre metre temizliyorlar. Kocaman arabalarla. Burası Samsun Belediyesi'nin SASKİ firması. Evet. Nasıl çevirdi kocaman arabayı? Hadi görüşürüz. Ali A yazan kanal görüntüleme, bunların e, görüntüleme alan kanalları görüntüleme alıyor. Bunlar önden temizlik yapıyorlar. Arkadan da diğer e, Ali O kanal görüntüleme aracı da görüntülemeyi alıyor. Kanalların içine bakıyorlar nasıl temizlenmiş, nasıl olmuş diye. Evet, değerli takipçiler bu şekilde e, altyapı temizliği e, zor işler olarak bir video yapmak istedim. E, zor işler bu şekilde yapılıyor. E, diğer aracın yanına doğru gidelim. Evet, şimdi onun arada eşim de şimdi diğer aracın yanına doğru gelecek. E, o da dediğim gibi bunların önceden o da böyleydi ama şu anda operatörlüğünü yapıyor. E, bir bakalım onlar ne durumda. Bir de onlara doğru bakıp bir kolay gelsin diyelim değerli takipçilerim. Onlar da yemekte olduğu için. Evet. Bu da büyük hortumla içerideki pisliği herhalde dışa doğru çekiyorlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun. Nasılsın abla?
Teşekkür ederim.
Hadi ne yapıyorsun Mehmet abi?
Dolaşıyordum. Bir bakayım dedim.
Nereye gidiyoruz?
Ne yaptınız? Nasıl gidiyor?
İyi cebelleşiyoruz abla. Hani araba, diğer araba nereye gitti? Sarı. Sen nereye gidiyorsun öyle?
Ben mi? Ben gidecektim. Gitme dediler. Bekliyorum. Eve gidiyorum.
Ha, tamam, biz o zaman abi Yeşil'in yanındayız abi. Ev bu tarafa mı kaldı? Yok.
Yok, ev orada. Sahili gezdim de şey Mehmet abimle biz beni bırakacaktı otogara. Şimdi de geri vazgeçtiler. Göndermiyorlar. Kal dediler. Şeyi bekliyoruz.
O şey salı günü gelecek.
Yok yok. Buradaki var ya, berbere mi gitmiş? Nereye gitmiş?
Ha Vedat.
Arabada sıkıntı varmış. Sanayiye götürdüler. Bu nasıl?
O araba çalışmıyor. Berbat.
Bu da mı berbat? Ciddi misin?
Yarın araba.
Bakayım, biz bu arabayı alırken
Abi Mehmet abi diyor ki. Mehmet abi diyor
sağlam bir araba diye aldık ama.
sahile doğru gitsin falan dedi. Bir şeyler yapın dedi.
Evet.
Abi nasıl bir sıcak ya?
Sen tanıyorsun onları. Evet.
Tanıyan çok ya.
Ha?
Tanıyan çok.
Valla. Benim benim kanalımda kimse yoktur seni tanıyan. Var mıdır? Ben Mehmet abini öyle yapıyorum.
Ha şey değil.
Ne diyor bu? Az da bir az bir çek su, aç çek suyu aç. Ha tamam. Tamam tamam. Temiz temiz tamam.
Oğlum o kadar seri sitesinden niye geliyorsun?